Bir senelik evliyim, eşimin bazı şeyleri eksik ve yanlış yapması yüzünden evimizde kavga çıkıyor. Hem huzurumuz kalmıyor hem de sesimi yükselttiğim için günaha giriyorum. Nasıl davranmalıyım? Demiş bir kardeşimiz. Bir yıllık evli, evliliğe uyum aşaması yaşadığını düşünüyorum bu kardeşimizin. Bakın öncelikle sorunun çıktığı anlarda değil de daha çıkmadan oturup sohbet ediyorsunuz. Ama anlaşamadığınız, bir türlü uzlaşamadığınız konular var. Örneğin atıyorum eşiniz ağzını şapurdatıyor ve siz bundan çok rahatsız oluyorsunuz. Örneğin eşiniz dişini fırçalamıyor ve siz bundan çok rahatsız oluyorsunuz. Örneğin kirli çorabını kirli sepetine atmıyor gibi. Basit mi görünüyor? Basit değil kardeşler. Hani sinek küçüktür, mide bulandırır diye bir söz var ya. Hakikaten her gün yemekte sinek bulursanız mideniz bulanır. Ne yapmak lazım? Eşinizi en iyi, en hoş, en sakin anınızda karşınıza alın. Biliyor musun? Sen böyle davrandığın zaman ben çok kırılıyorum. Beni hiç ciddiye almadığını hissediyorum. Beni üzdüğünün, beni kırdığının, beni yorduğunun farkında mısın? Deyin. Önce güzel güzel, tatlı tatlı ikna etmeye çalışın. Olmadı mı? Cebine pusulalar yazın kardeşler. Mektuplar yazın, mesajlar atın. Ciddi söylüyorum. Bugüne kadar eşine mesaj atan, patates getir, soğan getirin dışında adam gibi bir mesaj atan kaç kardeşimiz var? Seni özledim. Nasılsın? Biliyor musun akşam bana şöyle davranmıştın, çok hoşuma gitti. Hani çocuklarımızın şu ihtiyacını gördün ya, Allah senden razı olsun. Hep kötülüklerden bahsetmeyin, biraz da övün. Bir erkeğin, erkekler duyuyorlar ama söylemeyelim mi? Söyleyelim. Erkeklerin takdir edilmeye çok ihtiyacı var kardeşler, tıpkı bayanlar gibi. Onlar da çoğu zaman hanımların nankör olduğundan şikayetçiler. Lütfen sadece negatif yönlerine değil de pozitif yönlerine de odaklanın. Yaptıkları güzel davranışları görün. Her gün geç gelen eşiniz bir gün erken geldiyse nihayet hangi dağda kurt öldü diye karşılamayın. Deyin ki Allah razı olsun, bugün erken gelmem beni çok mutlu etti deyin. Anlatabiliyor muyum? Yani lütfen şeytan ayağınızı kaydırmasın, olumluya odaklanın. Hani şeytanlar bir araya gelmişler kardeşler, kim anlatmış bunu bilmiyorum ama benim hoşuma gidiyor. Kim görmüş şeytanların bir araya geldiğini onu da bilmiyorum. Ama işime yarayanları her zaman kullanıyorum. Şeytanlar bir araya gelmiş, konuşuyorlar. Sen ne yaptın? Yalan söylettin. Sen ne yaptın? Hırsızlık yaptın. Sen ne yaptın? Falan kocayla falan hanımın arasını bozdum. Yani evde kavga çıkarttım. Büyük şeytan madalyayı ona vermiş. Sen demiş en büyük iş başardın. En büyük işi başardın. Aile yıkılırsa toplum çöker kardeşler. Onun için lütfen Var olan eşlerinizin kıymetini bilip onların güzel yönlerine odaklanmaya başlayıp kötü yönlerini söylerken de aynı şeyi ben yapıyor olsaydım bana nasıl söylemesini isterdim diye düşünün ve strateji geliştirin. Anlatabiliyor muyum? Ben bana nasıl söylenmesini istiyorsam karşımdakine de öyle söylemeliyim diye düşünün. Yoksa çok konuşursunuz, dırdır hanım olursunuz, artık sizi takmaz hale gelir, doğru söyledikleriniz bile batar, olan gene size olur. En iyisi 10 tane söyleyeceğinize 9 tanesini yutun, bir tane söyleyin. Ya da bombardımana tutar gibi böyle makineli tüfekler var, ta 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 tutarsınız, anında bütün kurşunlar çıkar ya, bir tane bir tane söyleyin. İnanın erkeklerin şikayetleri bunlar. Ya hocam bir başlıyor diyor, bir saat konuşuyor. Ya eve niye gideyim ki şimdi ben? Onun için eve geldiği anda hiç değilse evi rahmet ortamına çevirmek için dırdır yapan hanım değil de Allah için uyaran, affedici olan, hoşgörülü olan hanım olun. Tam tersini çevirelim. Eşiniz eve geldi. Siz daha çorbayı yaptınız, henüz yemeği bitiremediniz. Umduğunuzdan erken geldi. Ne beklersiniz ondan? Ya hanım olsun ya, bir kuru soğan ekmek de olsa sen yapmadın mı? Bana yeter. İsteriz değil mi bunu? Peki eşiniz aynı şekilde pazardan şunu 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 al gel dediniz. 3 tane değil bir tane alıp geldi. Ya olsun be, onu da yarın alırsın diyebilene de selam olsun. Yani Allah için teraziyi dengeli tutun kardeşler. Şeytan sizinle oynamasın. Kendi iç sıkıntılarınızı, evde bunalmalarınızı, evliliğe uyum süreci içerisinde yeni bir insanla yaşamaya adapte olurken yaşadığınız o ruhani sıkıntılarınızı eşinize yansıtmayın. Önce kendi kendinize mutlu olmayı başarın. Beni karşımdaki mutlu edecek diye bekleyen avucunu yalar kardeşler. Mutluluk kişinin kendi kendine kazanabileceği bir yetenektir. İnsan kendini mutlu etmeyi bilmiyorsa dünya bir araya gelse onu mutlu edemez kardeşler. Onun için şunu da söyleyeyim, koşulsuz mutluluk bekleyen yine yanlış yapıyor. Koşulsuz mutluluk cennette kardeşler. Biraz güleceğiz, biraz ağlayacağız, biraz hasta olacağız. Biraz sızlanacağız, biraz yorulacağız, biraz acıkacağız, biraz üzüleceğiz. Bunların hepsini yaşayacağız, biz insanız çünkü. Değil mi?